Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl intro yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Size telefondan ilk önce buraya içi boş intro yazıyorsunuz. İstediğiniz seçtiğiniz bir tanesini şöyle istediğiniz seçtiğiniz bir tanesini, mesela şu iyiymiş, bakalım neymiş bu. Mesela böyle bir intro seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bağlantıyı kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Kopyalandı diyor. Çıkıyorsunuz, buraya Google'a giriyorsunuz ve buraya S S YouTube yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan YouTube video indirici ücretsizi tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya video bağlantısı buraya yapıştırın yazıyor. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yapıştır çıkıyor. Basıyorsunuz yapıştıra. Ee, şurada bir ok var. Ondan sonra ona basıyoruz. Burada indir var arkadaşlar. İndiriyorsunuz bunu arkadaşlar. Dur ya da indireyim ben. Size göstermek için indireyim. Tamam, oldu. Nerede? Burada bir yerde olmalı. Şuraya gel. Bu ne lan? Heh. Şimdi bu indi. Sonra arkadaşlar iki tane uygulamamıza ihtiyacımız var. Android with Pro. Bunu arkadaşlar Android Oyun Kulüp'ten indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Google Chrome'dan. Google Chrome'dan diyorum. Play Store'da paralı, paralı bu arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz VideoShow'u indiriyorsunuz arkadaşlar. İlk önce giriyorsunuz Android with Pro. Buna giriyorsunuz. Bir dakika. Buraya bastığımızda bu ne lan? Bunlar ne oğlum ya? Bir dakika. Hayda. Burada çıkacak işte arkadaşlar. Ona tıklayacaksınız. Ben eskime bak bakalım. Burada gördüğünüz gibi ben seçmişim. Metine basıyorsunuz. Metine bastığınız zaman şurada artı var. Artıya bastığınız zaman buraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz ve çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. Bunu yaptıktan sonra iniyorsunuz arkadaşlar. Video show'a giriyorsunuz. Video show atla diyorsunuz. Ee, video düzenle diyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi burada var benim şeyim. Buna basıyorsunuz arkadaşlar ve istediğiniz bir video. Bunu şimdi çekmiştim. İzlemeyi unutmayın bu arada. Bunu basıp ona bir de buna basıyoruz. Sonraki dediğimiz zaman bakın. Bakın.
Gördüğünüz gibi mavi yırtıcı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ışık var. Işık var gördüğünüz gibi. Burada başlat. Bu ne lan? Bunu boş ver abicim, yok. Heh, böyle. Sonra buna basıyorsunuz ve YouTube'a bastığınızda şöyle hızlı mod dediğinizde şöyle gördüğünüz gibi video uzunsa biraz sürüyor arkadaşlar. Bunu bekliyorsunuz. Direkt YouTube'a atmak isterseniz direkt bekliyorsunuz burada. Videonuz dışarı atılıyor diyor. Şöyle bekliyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz zaman zaten video atma yeri çıkıyor size. Başlığınızı falan yazıp yükleye bastığınızda videonuz yükleniyor arkadaşlar. Bu arada o, o videoda bu arada soru cevap olacak. O, o videoya bütün yorumlarınızı yazın bence. Ee, bu, ve yirmi beş abonede yapacağım bunu. Ee, buradan çıkıp şöyle gezdiğiniz zaman mesela şöyle gittiniz, video dediniz. Bir daha girdiğinizde gördüğünüz gibi yavaş yavaş dolmaya başlıyor bu. İstediğiniz gibi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada gideyim ben bir bakayım kaç abone olmuşuz diye. Gidelim. Gir diyelim. Kanalımız diyelim. yirmi üç aboneyiz arkadaşlar. iki abone sonra oluyoruz arkadaşlar. iki abone daha soru cevabı şu videodan alacağım arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle
Şöyle ilk yorumumuz gelmiş. İlk
ee, aslında e, şey e, art çekecektim.
kalp atıyoruz arkadaşımıza. Evet, bu videoya böyle şey atabilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben yüklemeyeceğim. Neredesin lan? İnşallah yüklenmemiştir. Bir dakika. Heh, yüklenmemiş. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.